Eğitim Sen Şubesi adına hepinize hoş geldiniz diyoruz. Sonbaharın son güneşli günlerinde Eğitim Sen Güneşi'nin sofrasının altındayız. Dostların arasındayız. Hepiniz tekrar tekrar hoş geldiniz. Bu sabah buraya gelip hazırlanırken Süleyman Çavuş Çeşmesi gözümüze takıldı. Süleyman Çavuş öğretmenimiz Eğitsen'in kuruluş dilekçesini veren öğretmenlerimizden bir tanesi. Bu vesileyle özellikle bu Kırklareli'de emeği olan ve vefat eden eğitim emekçisi arkadaşlarımızı, öğretmenlerimizi anmak da istiyoruz. Süleyman Çavuş öğretmenimizin dışında bu mahallede birlikte gerek iş yeri temsilcisi olarak, gerek yönetici olarak hep yanımızda olan ve sonsuzluğa uğurladığımız Nedim Bakkal öğretmenimiz, Nadir Bora öğretmenimiz, Osman Toy öğretmenimiz, Çetin Alparslan öğretmenimiz ve Mustafa öğretmenimiz ve daha nicelerini saygıyla anıyoruz. Eğitim Sen'in bir gelenek olduğunu Encümeni Muallim'den, TÖS'ten, TÖP'lerden, Eğitsen'den, Eğitim Sen'e uzanan bir gelenek olduğunu biliyoruz ve bu gelenek aslında bugün burada bir arada. O gün Süleyman öğretmenimizle birlikte dilekçeyi veren Nilüfer öğretmenimiz de yanımızda burada. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Ve bu birikimle, bu geçmişten aldığımız bu değerlerle bu geleneği hep birlikte yaşatmaya çalışıyoruz. Elbette ki Türkiye'de 20 yıldır süregelen bir iktidar var ve daha bu yılın başında ÇEDES gibi bir uygulamayla laik, bilimsel, demokratik eğitimin önündeki engelleri kaldırmaya yönelik adımlar atmaya başladı bile. Yine biz laikliği, bilimselliği savunan İzmir'de başlayarak bütün iş yerlerinde özellikle laik bilimsel eğitimi gündemleştirme çabaları içerisinde bulunmaya devam ediyoruz. Bütün olumsuzluklara rağmen değerlerimizi, ilkelerimizi yaşatmaya devam ediyoruz. Biz aynı zamanda bir emek örgütü olduğumuz kadar aynı zamanda bir dayanışma örgütü, bir barış örgütüyüz de. Farklı insanların farklılıklarına karşı kışkırtmalara, onların tek tipleştirmesine karşı da aynı zamanda demokratik hakları savunan da bir örgütüz. Ve önümüzdeki süreçte bize yeni yeni görevler yüklüyor. Bu süreçte bugün olduğu gibi hep bir arada olmaya devam edeceğiz. Geldiğiniz için, katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Önümüzdeki etkinliklerde, önümüzdeki anma ve eylem etkinliklerde birlikte olmaya devam edeceğiz diyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için.